Bugün ne yapıyoruz? Limonlu kek. İçerisinde ne var? yüz otuz beş gram veya yüz otuz yedi gram kadar oda sıcaklığında tuzsuz tereyağım var. Ee, bardağın dört, e, üçte ikisi, e, şekerim var. İnce şeker kullandım. Ve bu bardağın, e, dörtte biri limon suyu var. Burada iki tane yumurtam var. Bunları kıracağım. Ee, self-raising dediğimiz bu kendiliğinden kabaran unum var. Bunu kullanacağım. Ne kadar alacak şimdi bilmiyorum. Bir tane de, e, limonun kabuğu rendeledim. Onu kullanacağım. Hadi bakalım. İnşallah güzel olacaktır. Önce düşük ayarda karıştırıyoruz. Sonra biraz daha hızlandırıyoruz. Limon suyu. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz elli mil bu arada. Şimdi böyle iki yüz elli mil bardakla dolu self-raising flour, yani kendiliğinden kabaran un, bunun içerisinde kabartıcısı falan hepsi var. Ee, bu tür unu yapabilmek için ben tarif vermiştim. Oradan linkini de koyayım. Ee, isteyen arzu eden oradan izlesin. Ben şimdi bunu bir karıştırayım. Göz kararı yapıyorum çünkü. Bakalım nasıl olacak. Kıvam böyle oldu. Yağ eridikçe kendini salacaktır. Ee, tabii ki o zaman hacmi daha da sıvılaşacak bunun.
Gördüğünüz gibi de fluffy oldu. Yani nasıl oldu? Kabarık oldu mu diyeyim. İngilizce bakın fluffy ne demekmiş. Evet, bunun üzerine e, limonun rendesini de ekliyorum. Kabuğu, limon kabuğu rendesi. Bunu da ekledik. Bu arada bunu da çıkartalım. Önce fişini kapattık. Sonra temizleyeyim. Şöyle temizleyeyim bunu. Kalmasın. Evet. Ellerim temiz. Bu işi yaptığıma göre ellerim temizdir demek, yani demektir. Böyle alalım. Bir de şunu temizleyelim. Burada hava kış. Mevsim kış. Havalar soğuk. Evet. on altıya yirmi altı çapında bir tepsim var. Kalıbım var. Bunun içerisine fırın kağıdı. Bundan koyacağım. Şöyle ölçtüm. Şu şekilde bunu koyalım. İçerisine şöyle azıcık bir şey yağ damlatacağım. Kıpırdamasın olduğu yerden diye. Bu şekilde. Okey. Evet, bu burada hazır dursun. Hatta ben bunun yağını da dökeyim şimdiden. Şurayı şöyle biraz daha yağlayayım. Kayıyor çünkü içerisinde. Kayma olmasın. Fırınımı da yüz yetmiş dereceye açtım. Elektrikli fırın. Isınıyor. Bir on on beş dakika olmuştur herhalde. Ben bu işe başlamadan önce açmıştım. Şunu şöyle bir düzenleyelim. İçine koyduktan sonra tekrar düzenleriz bunu. Evet, bunu şöyle alalım. Şunu alalım şimdi. Şu kenarlarını bir toparlayayım. Okay. Bu içine attığım, e, limon kabuklarını şöyle güzelce bir karıştıralım. Limon aroması her tarafına dağılsın.
Katlayarak hamurumuzu karıştırıyoruz. Uzun zamandır yokum YouTube'da. Elimden geldiğince arkadaşlara destek vermeye çalışıyorum ama kendim pek iyi değilim bu aralar. O yüzden pek YouTube'da çalışma hevesim kalmadı. Şimdi bunu böyle güzelce boşaltacağım içerisine. Evet, şöyle kenara alalım. Şunu şöyle bir yayalım. İnşallah güzel bir kek elde ederiz. Ben böyle bazen aklıma bir şey düştüğü zaman kalkıp yapıyorum. Çekmiyorum ama bu sefer dedim çekeyim. Güzel olursa paylaşırım. Olmazsa paylaşmam. Bana referans olarak kalır ölçülerim. Evet, şimdi bunu yüz seksen yüz yetmiş derecede ısıttığım fırında pişireceğim. Bakalım bir on, yirmi dakika kadar koyacağım. Daha sonra görüşürüz. Evet. Şimdi açıyorum. Orta, e, orta rafa koydum. Evet, fırınımda yüz yetmiş yüz seksen arasında pişiyor. Arkadaşlar dokuz dakikadır pişiyor ve gerçekten bayağı güzel kabardı. İnşallah iyi bir sonuç alırız. Evet, yirmi dakikamız doldu. Oh, acayip buhar çıktı. Kekimiz pişmiş gibi. Ben buna bir bakayım. Alayım. Sanki bu pişmişe benziyor. Evet. Gayet güzel. Evet, şimdi pişmişliğine bir bakalım. Temiz çıkıyor. O da temiz. O da temiz. Çok güzel oldu. Bunlar böyle, o bir şey değil. Bunlar kağıttan çıkarınca e, bize bir şey kalmaz ondan. Evet, bunlar bir soğusun. Çok güzel yumuşacık oldu. Mis gibi de koktu. Mübarek, gerçekten mis gibi koktu. Evet arkadaşlar, bu fırından çıkalı bir beş dakika falan oldu. Bunu şöyle alacağım. Elim yanmasın. Altındaki el beziyle birlikte alacağım. Evet. Bu şekil.
Bunu böyle bir ters çevireceğim. Evet. Harika görünüyor. Tepsiyi ters çevirmemdeki amaç bu, e, buhar yapıp kekin altını nemlendirmesin diye. Evet, bunu böyle aldık. Kekimizin altı da gerçekten şahane görünüyor. Evet. Biraz daha kalsa artık nemlenecekmiş. Kekimizi bu şekilde soğuyana kadar bekleteceğim. Ondan sonra dilimleyip kahveyle servis yapacağım. Kekimiz biraz böyle bekledikten sonra şöyle alacağım. Ters çevirdim. Dikkatli bir şekilde. Gayet güzel görünüyor. Evet, bu şekil bence nefis oldu. Evet, şimdi keselim bakalım. Bismillah. Önce kenarından şöyle keselim. İçi gayet güzel görünüyor. Çok güzel oldu bence. Evet. Bunu da böyle koyalım. Bu da yanına servisimizi yapalım. Buyur, afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Evet. Şimdi sıra bana geldi. Ben de ikiye böleyim şöyle. Evet. Orta kısımlarda gayet güzel. Sapsarı da olmuş. Bu bir tane bana yeter. Evet, bu da benimki. Hoppa. Kahvemiz de. Bize afiyet olsun.
Hmm, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Cidden mi? Afiyet olsun.